Şehrin rotasını bu hafta gönüllerin şehri Konya'ya çeviriyoruz değerli izleyiciler. Sadece gastronomi ve tarihi değil, Mevlana'nın şehri olan ve ruhani nitelikleriyle de tüm dünyanın dikkatini çeken bu şehirdeki maceramıza hep birlikte başlayalım. Evet şefim.
Geldim.
Değerli Mustafa Şefim, tabii yine de ağzımızın sulandığı anlardan bir tanesinde olduğumuz için.
Eyvallah. Evet efendim.
Şimdi sizden ricam önce böyle bir kabasıyla hem izleyicilerimize neler yapacağımızı şöyle bir aktaralım. Ondan sonra da yapalım. Sonra da afiyetle olur mu?
Tabii. Efendim tridimiz pide. Bu bayat pideden oluyor efendim. Soğan, kellenin yanak, damak, dudak, dil, çürük, göz, beyin etlerinden oluşan ayıtlanmış hali. Domatesi, yoğurdu ve kendi öz suyundan yapılıyor. Efendim doğramaya başlıyoruz şu şekilde tridimizin ekmeğini.
Evet, pide geldi.
Evet efendim, pidemiz geldi.
Sonra sırada ne var?
Sırada efendim yoğurdumuz var. Özür dilerim, et suyumuz var.
Yoğurt pidenin üstüne mi geliyor şefim?
Yok, önce et suyunu atıyoruz unutmadan.
Aha. Dedim ne oluyor?
Şimdi şu şekilde et suyunu döküyoruz.
Şöyle şimdi bir pideyi bir gevşetiyoruz.
Pidemizi ıslatıyoruz.
Oh, misler gibi de koktu. Hadi gel.
Şöyle efendim yoğurdunu veriyoruz.
Şefim yoğurdu niye en üste koymadığını sorabilir miyim ya?
Etin ekmekle buluşma anındaki lezzet aromasını sağlıyor bu şekilde.
Arada bir şey yapsın diye, arada bir kademe katman olsun.
Aynen ılıtsın. Aynen. Ekmek de yoğurdumuzun soğukluğunu alsın diye bu şekilde ekmeğimizi koyduk efendim.
Peki.
Şimdi geldik soğanımıza.
Geldik kırmızı soğana.
Evet. Biraz tabii aromasını arttırıyoruz soğanla bu şekilde.
Uf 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 uf. Biraz.
Ve sıra geldi efendim etimize.
Sıra geldi neye? Ete geldi, maydanoza ya.
Bu şekilde yanak etlerini şu şekilde efendim bölerek aynen bu şekilde tiftik tiftik ve dilimizden şu şekilde aynen
O elinle tiftik tiftik lime. Dilimizden anlıyoruz. <laughs>
dilimizden şu şekilde efendim çürükleri koyduk.
Çürükleri de etrafa koyup tamam.
Şimdi maydanozumuzu atıyoruz ve olmazsa olmaz sumağımız
Ve yanına domates, biber ve üzerine bir şöyle oradan galiba biraz kokorecin yanında akıttınız ona.
ve en son tereyağını. Tabii <laughs> yağ akıtmadık.
Orada bir yağ kombosu oldu.
<laughs> Şu şekilde.
Oh, oynuyor, oynuyor, oynuyor. Hadi ustam, hadi beraber şefim.
Evet şefim.
Gayet güzel, şöyle şu dil kısmından da birazcık. Evet, hunharca. Ben bunu bitiririm tek başıma.
Afiyet olsun.